Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, düzenli çalışamıyorum diyen, odaklanamıyorum diyen e, arkadaşlar, dikkatimi toplayamıyorum diyen öğrencilerimiz için böyle bir e, motivasyon videosu çekmek istedim. E, çocuklar L G S'ye son yüz doksan dört günümüz kaldı bu arada. E, ama sizlerde de tabii insanız sonuçta ve e, bir takım psikolojik olarak, yorgunluk olarak, mental olarak hani e, yıpranmalar elbette ki olabilir. Bir de e, bildiğiniz üzere hassas süreçlerden geçiyoruz tüm dünya olarak salgından dolayı. Arkadaşlar şimdi düzenli çalışamıyorum diyen öğrencilerimiz ne yapmaları gerekiyor? Şimdi ders çalışmak istiyorsunuz fakat çalışamıyorsunuz. Yani masanın başına oturdunuz ve direkt kalkıyorsunuz arkadaşlar ya da masanın başında oturduğunuz süre çok verimsiz geçiyor. Dikkatinizi toplayamıyorsunuz. Aklınızda bazı şeyler var. Kitabı açtığınızda tam olarak kendinizi veremiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar ben ilk şundan başlamak istiyorum. Çevrenizde dikkat dağıtıcı tüm unsurları kaldırmanız gerekiyor sevgili çocuklar. Yani bu bir telefon olabilir, bu bir televizyon olabilir, bu arkadaşlar başka bir e, nesne olabilir, cisim olabilir. Yani buradaki dikkat dağıtıcı tüm unsurları kaldırmanız gerekiyor. Ve bunlara da e, en azından ders çalışma esnasında mesafe koymanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ben sizlere güveniyorum. Sizler iradeli öğrencilersiniz ve gerçekten de bu iradeyi ortaya koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi çalışamamanızın ya da düzenli çalışamamanızın birçok nedeni olabilir. Ee, mesela hedeflerinizi kolaydan zora belirlemeniz gerekiyor. Direkt zor kitaplardan, zor sorulardan, zor konulardan başlarsanız zaten merdivenin çok uzun bir merdiven arkadaşlar bu. Merdivenin ilk basamağını yanlış adımla başlamış olursunuz sevgili arkadaşlar. O yüzden hedeflerinizi kolaydan zora doğru yapmanız gerekiyor. Ve e, aslında arkadaşlar bunlar sizlerin bildiğiniz hedefler ve kurallar. Yani e, hepsini biliyorsunuz aslında buradaki şeylerin ama uygulamakta zorlanıyorsunuz. İşte burada sizin iradeniz ve kendinize, hedefinize bağlılığınız çok çok önemli çocuklar. Kendinizi tanımanız gerekiyor. Şimdi bazı öğrenci vardır, e, gerçekten yanında top atılsa hiçbir şekilde başka tarafa bakmaz ve ne olur arkadaşlar çok iyi bir şekilde derslerini çalışabilir. Ama bazı arkadaşlarımız vardır ki e, yani önünden sinek geçse ve dikkati dağılabilir. Arkadaşlar kendinizi tanımanız lazım.
Ee, ne kadar süre çalışabilirsiniz, nelerden hoşlanıyorsunuz, neleri sevmiyorsunuz arkadaşlar ve çalışma ortamınızı buna göre mutlaka düzenlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri de hedef. Şimdi sabah kalktığınızda sizin bir hedefiniz varsa bu hedef için arkadaşlar çalışmaya koyulursunuz ve bu hedef sizi motive etmesi gerekiyor. Yani sabah kalktığınızda ya yine böyle bir sabaha uyandım diyorsanız ve bomboş arkadaşlar hiçbir hedefiniz olmadan e, gerçekten kalkıyorsanız bu sizi hem daha yorgun hissetmenize hem daha bitkin hissetmenize ve arkadaşlar bomboş e, bir psikolojiye sokacaktır. Hedef koyun kendinize. Dikkat dağıtıcı unsurları kaldırın. Ders çalışma ortamınızı arkadaşlar iyi dizayn edin. Kitabın, kitapların hepsini çalışma masanıza görebileceğiniz yerlere koymayın. Çünkü on tane kitabı gördüğünüz anda zaten öğrenci ders çalışmak istemez. Çalışmadan yorulursunuz aslında. Not tutarak çalışın arkadaşlar. Not tutmak çok çok önemli. Dolabınıza, kitabınıza, masanıza arkadaşlar mutlaka renkli kağıtlarla notlarınızı yazın. Önemli detayları yazın. Orası sizin dünyanız haline gelsin. Her zaman olumlu düşünün çocuklar. Yani ders çalışma süreçleri sekizler, yediler, altılar, beşler tüm öğrencilerim için söylüyorum. Ders çalışma süreçleri biraz daha psikolojik süreçler ve sizlerin bunu yönetmesi gereken süreçler arkadaşlar. Olumlu düşündüğünüzde, olumsuzlukları çağırmadığınızda arkadaşlar gerçekten de bazı şeyler olumlu olacaktır diye düşünüyoruz biz hep birlikte. Ee, yani ben yapamayacağım değil de yapacağım, yapabilirim tarzında düşünmeniz lazım. Bunun için de arkadaşlar hedeflerinizin kolaydan zora olması lazım. Bunları da unutmayın. Arkadaşlar günlük tekrar önemli. Gerçekten tekrar ettiğinizde e, düzenli çalışmanın da ilk aşamasını e, at, ilk aşamasını geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar düzenli çalışmanın. O nedenle günlük tekrar çok çok önemli ve hedefler oluşturulduktan sonra da arkadaşlar emeğinizin karşılığını alacaksınız diye düşünüyorum. Ee, bunları yaparsak sevgili arkadaşlar tüm öğrencilerimiz düzenli bir tempoya girmiş olacaktır ee, arkadaşlar. Yani burada psikolojik olarak kendinizi çok iyi hissedin, kendinizi tanıyın, mutlaka bir hedefiniz olsun. Hedefleriniz arkadaşlar kolaydan zora doğru olsun ve zaten bu çalışma temposundaki e, tadı aldıktan sonra daha da çok ders çalışmak isteyeceksiniz sevgili arkadaşlar. E, ben sizlere başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum ve sizlere çok güveniyorum sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın.